Şiddet, mobbing ve baskı konularında da çok ciddi yüzde kırk, yüzde ellilere varan bir şey var.
Evet.
Yani bu mobbing ve şiddet, yani sağlık çalışanlarının kendi kurumsal herhalde kendi iç dinamik şeyinde yaşanan olaylardan bahsediyorlar yani dışarıdan değil.
Tabii ki, tabii ki liyakatsiz yapılan atamalar, tabii ki liyakatsizlik yap, liyakatsiz yapılan atamalardan dolayı e, amir pozisyondaki kişiler çalışanların kendilerinden daha liyakatli olduklarını gördükleri için baskı ve yıldırma politikası uygulamaktalar.
Yani bu da e, sanırım e, farklı e, tepkimelere, farklı olayların yaşanmasına neden oluyor.
Evet.
Yani işte sağlıkta intihar e, olayları e, yaşanıyor, doktorlar intihar ediyor, e, sağlık çalışanları intihar ediyor. Yani bu zaten e, bir gelir adaletsizliği, vergi adaletsizliği yaşanıyor.
Tabii ki. Evet.
Bu psikolojik olarak zaten insanları yıpratırken bir de buna e, kurum içerisinde baskı, mobbing ve buna benzer şiddet olaylarının da e, eklenmesi e, sanırım e, o bahsettiğiniz, biraz önceki bahsetmiş olduğunuz ilaç kullanımının da e, artışına ve üzücü olayların da yaşanmasına sebep oluyor.
Eklenmesi intihar olaylarındaki et, tabii ki. Evet. Haydar Bey, Cumhurbaşkanlığı tarafından cevaplanmış bir e, sağlık çalışanlarının iki bin dokuz yılları ve iki bin dokuz ve iki bin on dört yılları arasında altı yüz seksen sekiz kişinin intihar ettiği Cumhurbaşkanlığı tarafından açıklanmıştır.
Tekrar alabilir miyiz Sayın Başkan o rakamı?
iki bin dokuz ve iki bin on dört yılları arasında altı yüz seksen sekiz sağlık çalışanının intihar ettiği Cumhurbaşkanlığı tarafından cevaplanmıştır.
Yani çok önemli bir veri bu.
Evet.
Yani e, Alternatif Sağlık Sen bu noktada, özellikle bu noktada neyi hedefliyor, neyi amaçlıyor? Çünkü hani e, gerçekten hani dışarıdan e, haberlere de konu oluyor. Hani hasta yakınlarının sağlık çalışanlarına saldırması vesaire, işte e, geçenlerde de bir e, silahlı rehin alma olayı yaşandı ülkemizde.
Evet. Evet.
E, şimdi e, bu noktada sendikaların da asli görevleri arasında bu da yer alıyordur diye düşünüyorum. Çünkü e, o konuda neler söyleyebilirsiniz Sayın Genel Başkan?
Evet, tabii ki yer alıyor. Ee, bu konuda Mobbingle Mücadele Dernekleri ile birlikte ortak çalışmalar yapıyoruz. En son e, geçen bir, bir iki hafta önce Sağlık Bakanlığı'na sağlık çalışanlarının vermiş oldukları beyaz kodlarla ilgili verileri istedik. Kaçına dava açılmış, kaçı adli süreçte. Sağlık Bakanlığı bize henüz bu konuyla ilgili bir cevap vermedi yazımıza.
O da enteresan. Hüseyin Bey, siz bu konuda neler söylersiniz?
Şimdi Haydar Bey, şöyle bir şey eklemek isterim.
Buyurun tabii ki.
Ee, ben Tamer Bey'in açıklamasından çarpıp bazı şeyleri daha da pekişmesi adına şunu söylemek isterim. Şimdi bir e, sağlık çalışanı yine bir saha anketinde sorduğumuzda yine beş yüz seksen denek içerisinde insanlar beyaz kod e, E, şiddeti önleyemeyeceğini ve beyaz kodun şiddeti önlemek için yeterli olmadığını söylüyor. Bunu söyleyenlerin oranı, inanmazsınız ama şöyle söyleyeyim, e, kesinlikle yetersiz olduğunu söyleyenlerin yüzde elli dört, yüzde yirmi beş de evet yetersiz diyor. Yani yüzde yetmiş dokuzluk bir dilim beyaz koda inanmıyor. Ee, Sayın Sağlık Bakanı, bir önceki Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca, Türkiye Büyük Millet Meclisi bütçe oylamasında şunu söyledi kendisi ifadesiyle. Dedi işte biz bir milyon yirmi dört bin olan e, vaka içerisinde biz bir milyon on iki bine düşürdüğümüz vaka olgusu adliye yargımış yansıyan ve e, sonuçlanmış ve sonuçlanma aşamasında olan dört yüz otuz dört hukuki dosya olduğundan bahsetti. Şimdi bakın, Türkiye'de seksen üç milyon nüfustan bahsediyoruz. Ülkemizin acile başvuru oranı yaklaşık yüz yirmi altı bin. Yani bizim ülkemizin nüfusumuzun yaklaşık bir buçuk katı. Bir buçuk katı ve bu kadar bakanın kendi ifadesindeki cümleyle çok çelişiyor. Ve e, biliyorsunuz sağlıkta şiddet kanunu geçti. beş bin iki yüz otuz yedide böyle bir atıf çok net yok. Böyle bir atıf olmaz. Evet, e, caydırıcı etkisi var mı? Var. Nedir? İşte Türk Ceza Kanunu'nda suç sayılan bazı maddeler var. İftiradır, hakarettir, darp cebirdir vesairedir. Onun dışına şey yaptığı zaman darp cebiri de ispatlayabilmeniz için rapor almanız gerekiyor. Eğer kişinin, yani bu darp cebir uygulayan kişinin nüfusu varsa size kesinlikle rapor vermiyor. Yani sadece bariz kırık vesaire olacak ki kapatmayacak. Yine kurumlar beyaz kodu e, geçilmiş olsa bile e, kendi kurum içerisinde yaptıkları ifadelerle ve Hasta Hakları Komisyonu'yla bu konuyu kapatmaya çalışıyor. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Başkan bir şey söyledi ya da siz de söylediniz. Sağlık e, vatandaş e, niçin sağlıkta şiddete başvuruyor konusunu konuşacak olursak. Şimdi aslında e, sağlık çalışanları kendisine niçin e, şiddet yapıldığını, kimlerin niye yaptığını o kadar güzel açıklamış ki. Biz ülkemizde bazı şeyleri e, Sağlık Bakanlığı ve e, İçişleri Bakanlığı aslında sağlık çalışanlarının sesini dinlemiyor. Eğer dinlemiş olsa şunu görecekti. E, şu an sağlıkta erk olarak görülen bakanlık Sağlık Bakanlığı. Hepimiz bunu biliyoruz. Peki sağlık çalışanı ne demiş? yüzde doksanla yani beş yüz yirmi iki kişi, beş yüz seksenden beş yüz yirmi kişi, beş yüz yirmi iki demiş ki hekim ve sağlık personeli eksiği nedeniyle sağlık çalışanına vatan, hasta ve hasta yakınları darp ediyor. Şiddetle sözel başvuruyor. Ve bunun hemen akabinde demiş ki bu çalışanlarımız, siz denek olarak şey yapan insanlar, yüzde seksen beşlik bir dilimde dizilerin vatandaş üzerinde olumsuz dezenformasyonu var.
Evet.
Sonrasında kurum yetersizliklerini yüzde yetmiş yedi ile açıklamış. Bu nedir kurum yetersizliği? Siz örnek söylüyorum, e, hastanede olması gereken malzeme olmadığı için hastayı sevk ediyorsunuz. Ya da ortopedik bir vaka var, vakayı başka bir yere göndermeye çalışıyorsunuz. Ya da e, kurumdaki bir perde yırtılmış, hasta yakını diyor ki buradan diyor işte çocuğumun yattığı yerde güneş geliyor, niye yok? Ya da saçma sapan şeylerle karşı karşıya kalıyor. İşin garip tarafı şöyle bir şey var. Ee, yaklaşık yüzde yetmişlik bir dilim siyasi söylemler, siyasi söylemler vatandaşı kışkırttığını söylüyor. Ha, bakın yüzde yetmiş artık siyasilerin bu ülkede kesinlikle söylemlerini çok dikkatli kullanması gerekiyor. Hatırlayın Sayın Cumhurbaşkanı ne dedi? Ben doktorlara güvenmiyorum, enjeksiyon bile yaptırmam dedi. Bakın siz bu şekilde vatandaşı, e, doktoru vatandaşın önüne attınız. Kaldı ki bu ülkede yaklaşık bundan bir, bir buçuk ay öncesi seçim öncesinde yine şöyle bir şey söyledi vatandaşımız. Biz eskiden doktor beğenmiyorduk, şimdi doktor dövüyoruz dedi. Yani eğitim durumunun da yüzde yetmiş olarak belirleyen bir sağlık çalışanı kitlesi var. Ee, şu ana kadar basına yansımayan ya da başkalarının dillendirmediği bir acı gerçek var. Ee, hastanede ya da sağlık tesislerinde özel ve kamu olsun, üniversite olsun yüzde elli altılık bir dilimi de alkol olarak sağlık çalışanlarını darp ettiğini ifade ediyor. Aslında şunu söylemek çok yerli yerinde olacak. Ee, biz sağlık çalışanlarının altı bin üç yüz otuz bir sayılı kanunla işçi sağlığı güvenliğiyle haklarını koruyamıyoruz. Bunun için beş bin iki yüz otuz yedi sayılı kanunda çok iyi yaptırımlar yapmamız gerekiyor ve söylemleri hem idarecilerin hem de siyasilerin çok iyi şey olarak e, ifade etmesi gerekiyor.